Merhabalar, ben Ahmet ÖZERE. G M S Garaj Sultangazi İstanbul'dan herkese selamlar. Bu videoda turbo atölyelerin ana elemanlarından biri olan kumlama makinalarından ve kumlama işleminden bahsedeceğim.
Ortalama kırk ila elli civarında sektöre hitap eden kumlama işleminde asıl amaç kumlanacak olan metal yüzeyde bulunan yağ, kir, korozyon gibi istenmeyen tüm oluşumları çok kısa sürede temizlemektir. Temizlenen metallerin hem ömrü uzamış olur hem de ilk günkü haline dönüştürülmüş olur. Turbo, egzoz gazı ile çalıştığından yoğun kuruma maruz kalmaktadır. Aynı zamanda motor yağını kullandığından karbon birikmesi çok sık görülen durumlardandır. Bu sebeple turbo temizliğinde kumlama makineleri turbocuların ana elemanlarından biridir.
Kumlama işleminin ana mantığı yüksek basınçlı hava ile kumun metal yüzeye çarptırılması işlemidir. Kumlama makinesinin alt tarafında bulunan kum ile kompresörün yardımıyla bu makineye gelen havanın birlikte, e, metal yüzeye çok yüksek basınçta bir kum bombardımanına tutmasıyla kumlama başlamak için kompresör seçimi çok önemlidir. Kumlama makinesine orantılı, kumlama makinesinin ihtiyacını, hava ihtiyacını karşılayabilen iyi bir kompresör seçimi kumlama işleminde verimli ve üretken olmayı sağlar. Şimdi kompresörümüzü çalıştırıyoruz. Şimdi uygulamalı olarak kumlama işleminin nasıl yapıldığını size göstereceğiz. Başlayalım ustam. Kumlama işleminin en önemli kriterlerinden bir tanesi kumlanılacak parçaya göre kum seçimidir. Hafif alaşımlı alüminyum gibi metallerde ince kum kullanılırken döküm demir gibi alaşımlarda kalın kum kullanılır. Turbo gibi hassas ürünlerin içerisinde bulunan bazı önemli yerlerin kumlanmasında yanlış seçilecek kumun büyük sorunlar çıkaracağını söyleyebilirim. Bu görmüş olduğunuz turbonun içerisinde bulunan V N T kanatçıkları çok hassas bir üründür. Bunlarda kullanılacak yanlış bir, e, kum seçiminin büyük sorunlar çıkaracağını söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.